Werder Bremen, Bochum ile Bundesliga tarihinde yaptığı maçlarda genellikle üstün bir performans sergiliyor ve bu sezon Bochum'dan daha iyi bir performansa sahip görünüyor. Werder Bremen'in kalecisi Michael Zetterer, bu sezon kalesine gelen şutların gol beklentisi ile yedi gol sayısı arasında pozitif bir fark yaratarak dikkat çekiyor, bu da onların defansif olarak kuvvetli olduğunu gösteriyor. Öte yandan, Marvin Ducksch'un Bochum'a karşı etkili bir golcülük performansı sergilemesi bekleniyor, zira kariyerinde Bochum'a karşı en fazla gol atan oyunculardan biri. Bochum'un bu sezon deplasmanlarda zayıf bir performans sergilemesi ve son maçlarda kaybettiği puanlar dikkate alındığında, Werder Bremen'in bu karşılaşmadan üstün çıkması olası. Ancak, Bochum'un son dönemdeki performansı, özellikle son maçlarda attığı goller dikkate alındığında sürpriz bir sonuca imza atabileceği de göz ardı edilmemeli. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk.